Değerli arkadaşlar, merhaba. Bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda çok soru gelen, yoğun soru gelen hastalıklarla alakalı ve bunlara çözüm yollarıyla alakalı size bilgiler vermeye çalışacağım. Nedir? En çok kuruma problemleri var diyorlar. İşte E. coli, salmonella var. Buna ne yapmamız gerekiyor? İşte mantar problemi var. Buna ne yapmamız gerekiyor? İşte yumurta ölümleri var, karabenek problemleri var. Buna ne yapmamız gerekiyor gibi çok ciddi soru var. Bunlara bu videomuzda elimizden geldiğince cevap vermeye çalışayım. Ve şunu da söylemiş olayım başlamadan önce. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi hastalıklar, sağlık, şimdi kuşlarımızın bünyesinde, florasında ne verirsek verelim ilaç olarak ya da ne yaparsak yapalım mutlaka bir bakteri florası, mantar florası kesinlikle olacaktır. Ama bunları biz belli bir sayının üzerine çıkmamasını sağlarsak eğer bunlar bizim kuşlarımıza zarar veremeyecektir. Ama belli bir sayının üzerine çıkarlarsa bizim kuşlarımıza ciddi oranda zararlar verebilirler. Bunların ciddi seviye üzerine çıkmaması için ne yapmamız lazım bizim? Benim mesela kullandığım belli katkılar var. Nedir bunlar? İşte sarımsak, kekik, etken maddeli, işte alisin, lineol, tihymol, kalvakrol. Bunlar sarımsağın ve kekiğin etken maddeleridir. Bunları içeren mesela katkılar kullanıyorum. İşte Greenvit'in Ustegona gibi, işte Garlivit gibi, işte yurt dışında üzerine alisin yazan mesela Kalvakrol yazar. Bu tip ürünler var. Bunları kullanmanızı ben düzenli olarak tavsiye ederim. Bir de mesela asit karışımları var. Türkiye'de de bunu yapan firmalar var. İşte yurt dışında da asit karışımları var. İkili, üçlü. Bunları eğer kuşlarımızın sularında kullanırsak kesinlikle eğer o suyu içen hayvan ne oluyor? Bağırsak florasına gidiyor ve bağırsakta asidik bir ortam oluşuyor. Bakteri ve mantarların oranının düşük kalmasını ve baskı altına tutulmasını sağlarsınız. Bir diğer yöntem işte birçok kümeste düzenli antibiyotik kullanımları var. Az oranda mesela işte haftanın 3 günü hafta içi mesela şey kullanıyor. Geniş spektrumlu antibiyotik kullanarak özellikle üretim döneminde bunu baskı altında tutmaya çalışan var. Bu benim Çok zorda kalmadıktan sonra tercih ettiğim bir yöntem değil. Ama bu tip uygulamalar da var. Ama şunu söyleyebilirim size. Mantar ilacı mesela işte triflukan gibi, fungistop, dakostatin gibi bunları düzenli olarak kullanılmasını ben tavsiye ediyorum. Koksidiyoz ilaçları ayda bir defa düzenli kullanılmasını tavsiye ediyorum. Ve 3 ayda bir ya da 4 ayda bir mutlaka iç kurdu ilacı. Bunun düzenli kullanılmasını ben tavsiye ediyorum. Ama antibiyotiğin yani geniş spektrumlu antibiyotiklerin düzenli kullanımına karşıyım. Ara ara belli dönemlerde karşımıza problem çıktığı zaman kullanalım. Ama diğer türlü sürekli kullanılması kesinlikle yanlış. Şimdi arkadaşlar demiş ki işte kuruma problemi var. Kuruma bir hastalık değildir. Kuruma bir hastalık değildir. Kuruma bir sonuçtur. Yani bakteriler de kurumaya sebep olur, mantarlar da kurumaya sebep olur, koksidiyozlar da kurumaya sebep olur, iç kurtları da kurumaya sebep olur. Bunların hepsinin sonucu zaten kurumadır. Önemli olan kurumanın sebebini bizim bilmemiz ve öğrenmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar video atıyorlar, fotoğraf atıyorlar. Diyorlar ki abi bu kuşumda işte kuruma var, ne yapmam lazım? Diyorum ki bana önce bir kuşun videosunu atın. Nasıl dışkı fotoğrafını atın. Ben bir bakayım, ona göre size bir şey söyleyeyim. Bunu yapmaktan bile yüksünüyorlar yani. Dışkının rengi ve hayvanın belirtileri bize hayvanda ne tip problem olduğunu söyler. Mesela bakteriyel bir problem varsa hayvanınız 1-2 gün içerisinde çökertir bakteri. Ama mantar problemi varsa 1 hafta, 2 hafta, 3 hafta hayvanı böyle yavaş yavaş çökertir. Gider hayvan mesela yemin başına işte yem kıramaz vesaire. Protozoal bir problem varsa bu da eğer üst solunumda mykoplazma ile E. coli ile beraber çalışıyorsa hızlı bir şekilde hayvanı etkiler. Ama orta ve alt sindirim sisteminde mesela çalışıyorsa bu da mantara yakın biraz daha uzun sürede hayvanı etkiler. Bunlara dikkat etmek lazım. İşte dışkının renginden bu tecrübeyi gerektiriyor. Dışkının rengine baktığımız zaman hayvanda ne tip problem var? %80 bunu tahmin edebiliyoruz. Ve ona göre diyoruz ki arkadaşlar şunu kullanırsan iyi olur diyoruz. Mesela baktık E. coli salmonella problemi var. İşte bu tip problemlerde böyle yeşil, koyu yeşil, köpüklü, maviye dönük yeşil dışkı görürüz. Ne yapmak lazım? Ne kullanmak lazım?
Bu tip problemlerde. İşte amoksisilin kolistin sülfat, kolistin sülfatı tek başına, işte oksitetrasiklin gibi etken maddeli. Bakın bu etken maddeyi söylüyorum abi, ilaç söylesene. Yaz kardeşim Google'a. İlaç zaten çıkar karşına. Hani her şeyi beklemeyin diyoruz ya. Mesela geçen bir mama videosu paylaştık. Abi diyor bunun içindekileri ben bilmiyorum. Baktım kullandığım şeylere, Google'a yazdığım zaman direkt zaten nerede satılıyorsa, neredeyse, neyse direkt karşınıza çıkıyor. Onun için biraz araştırmacı olun. Her şeyi de beklememek lazım. Google'a yazmanız yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? İşte oksitetrasiklin, klortetrasiklin, işte danofloksasin, enrofloksasin gibi etken maddeler kullanarak mesela bunları çözebiliriz. Enrofloksasin biraz zayıf gelebilir ama çok problem yoksa o da şey yapacaktır, çözecektir. Trimetoprim, furaldoton bunlar mesela E. coli kaynaklı, salmonella kaynaklı problemlerde işimizi çözen antibiyotikler, etken maddeler. Üst solunum problemleri varsa, hayvanımızda mesela hemen 1-2 günde çökerten üst solunum problemleri varsa, ben üst solunum problemlerinde karma ilaçların daha hızlı etki gösterdiğini düşünüyorum. Neden? Mesela işte üst solunumda genelde mykoplazma problemleri karşımıza çıkar. CRD deriz biz üst solunum problemlerine. İşte mykoplazma kökenli problemler karşımıza çıkar. E. coli çıkar ve altında yatan mutlaka trichomoniasis ve hexamitiasis. Bunlar çıkar. Şimdi triko, hexamitiasis bunlar protozoalar. Bunlar için ronidazol, metronidazol türevi, ronidazol, metronidazol gibi antibiyotikler kullanılır. Mykoplazma gibi üst solunuma sebep olan bakterilerde de işte tylosin, doksisiklin, eritromisin gibi antibiyotikler kullanarak biz işte enrofloksasin gibi antibiyotikler kullanarak bunlara çözüm bulabiliriz. Ama ben karma antibiyotikler kullanmayı, mesela üst solunum problemi varsa bir hayvanda işte doksisiklin içeren ilaç mesela söyleyeyim size hiprodoksi. Ondan sonra eritrom içeren bir ilaç söyleyeyim. Eritromisin, doksisiklin, eritromisin ve ronidazol karışımı mesela bir üçlüyle çok iyi sonuç alabilirsiniz. Ya da bunun için mesela karma hazırlanmış ilaçlar var. Mesela Ornimix gibi. İkili üçlü karmadır bunlar, kombinasyondur. Bunları kullanarak daha iyi sonuç alabilirsiniz. Ya da mesela sindirim sistemi problemlerinde Salmostop gibi.
Ya da sadece mesela kuşlarımızda ağızda beyaz beyaz pamukçuklar var. Dışkıya baktığımız zaman dışkı böyle beyaz, etrafı beyaz, ortası hardal rengi gibi ve tanecik var mesela. Biz burada direkt protozoalı trikodan mesela şüpheleniriz. Burada ronidazol, metronidazol karışımı içeren mesela ilaçlar kullanmanızı ben tavsiye ederim. Yani hastalığa göre ilaç kullanmak lazım. Ya işte bir ilaç kurumanın ilacıdır. Ben görüyorum mesela işte triflukan kullan kurumayı dan kurtul. Fungizon kullan kurumadan kurtul. Ondan sonra işte nedir? Bazı ilaçlar var, aklıma gelmiyor şimdi. Bunu kullan kurumadan kurtul. Bu çok büyük bir yalandır arkadaşlar. Kesinlikle bunlara itibar etmeyiniz. Ve mesela bakteriyel bir problem var. 2 günde kümesinizi çok ciddi bir şekilde etkiler. Siz mesela salmonella problemi diyelim. Triflukan kullan, fungizon kullan, ne kullanırsan bu tip kullan, kesinlikle çözüm olmayacak. Buna bir salmonella ilacı kullan mesela çözüm olacak. Ya da mesela dışkılara baktınız, hardal rengi böyle bir dışkı var. Hayvanda da durgunluk var. %80-90 bu iç kurdu problemidir. Ne kullanmak lazım? İşte Citrax, Kontil, Andazol, işte Vormix gibi, işte Levamizol içeren, albendazol içeren etken maddeli ilaçlar kullanarak iç kurdu problemini çözebiliriz. Onun için kuruma bir sonuçtur. Mutlaka altında yatan sebep neyse onu bulup çözmek lazım. Diğer bir konu karabenek problemi. Karabenek'te tam hayvanların karın bölgesinde sağ tarafında tam böyle şeyin çıkışında, safra kesesinin çıkışında artık orada oluşan bir kan pıhtısı gibi düşünün. Sistemi tıkayan bir pıhtı. Şimdi bununla alakalı yıllardır ülkemizde Taylan, işte Tylosin etken maddeli bir antibiyotik söyleniyor. Taylan hikayesi diyorum ben ona. Şimdi artık şey yapmıyor, çözüm olmuyor. Onun için ne kullanılabilir? Ben de bunun üst solunum sistemi ilacının yanında mutlaka sindirim sistemini de etkileyen bir ilaç kullanılması taraftarıyım. Mesela neoteramisin, içerisinde neomisin var ve oksitetrasiklin var, karışık bir ilaç. Bunu kullanarak mesela çözebilirsiniz.
Ondan sonra mesela bir de şu da var. Bir sene bir ilaç kullanmışsanız bir sonraki sene aynı ilacı devam etmeyin. Mutlaka farklı etken maddeler kullanın. O işe yarayacak. Ya da mesela hiprodoksi, yani doksiklin etken maddeli bir ilaç kullanarak geniş spektrumlu bir antibiyotiktir. Sonuç alabilirsiniz. Eritromisin mesela Baytril 2,5'luğu kullanarak sonuç alabilirsiniz. Bir de şuna dikkat edin, ilaçlarda mutlaka biz suya karıştırıp veriyoruz. Oral solüsyon yazan, yani ağızdan alınma ilaçları kullanın. Enjectable ilaçlar %90 suda etki göstermezler ve gösterse bile etki oranı çok düşük olur. Onun için mutlaka oral solüsyonları kullanmanızı tavsiye ederim. Mesela koksidiyoz problemlerinde kullandığımız işte Baycox, Simcox, sulfamezetin, tetramezetin gibi ilaçlara baktığımız zaman sülfaklazin sodyum içerir işte sulfamezetin, tetramezetin. Bunlara baktığımız zaman mesela bunlar koksidiyoz probleminde ciddi bir şekilde kullandığımızda hayvanın yapısını ve hareketlerini etkileyecek ve hayvanda ciddi tahribat oluşturacak ilaçlar. Onun için bu ilaçları kullanın. Mesela ben bakıyorum Baycox'un üzerine %5'lik yazıyor. Piyasada onu bulmuş, onu kullanıyor. Kesinlikle olmaması lazım. İşte 2,5'lu ve oral olanını tercih etmek lazım ki bundan ne yapabilelim? Sonuç alabilelim. Onun karabenek problemlerinde bir diğer konu yavru şeyden çıktıktan sonra oldu ki anadan babadan geldi bu problem. Zaten ya erkekten gelir ya dişiden gelir. Erkeğin spermiyle veya dişinin yumurtasıyla taşınır ve yumurtanın içerisinde bu karabenek problemi oluşur. Ve bu yavrular güçsüz çıkarlar yumurtadan ya da çıkamaz ölürler. Yumurta içi ölümlerin en büyük sebeplerinden bir tanesi budur. Ya da yumurta içerisindeki bakteri yoğunluğudur. Yumurtanın içerisinde eğer bakteri varsa yavrunun besinini emer ve yavru güçsüzleşir ve yumurta içerisinde ölür. Ya da yumurta içi ölüm sebeplerinden bir tanesi anne iyi yatmaz ya da ortamdaki nem oranı %30'lar yani %50'nin altına düşmüştür. Bundan kaynaklanır. Karabenek problemi ile alakalı oldu ki yavruda biz bunu gördük. Bakıcının şeyine, bakıcı kullanıyorsak bakıcının ya da annenin suyuna mutlaka bu dediğimiz ilaçlar, işte hiprodoksi gibi, Taylan kullanacaksınız yine Taylan gibi, neoteramisin gibi ilaçları, yani geniş spektrumlu ve sindirim sistemini etkileyen antibiyotikleri kullanıp bir 4 gün 5 gün suyuna verin. Bir de elle besleme mamasının içerisine çok az oranda bu antibiyotikleri koyarsanız güzel sonuçlar alacaksınız. Zaten birkaç gün içerisinde o siyah lekenin geçtiğini göreceksiniz. Bir de bu tip yavruları çok iyi bir şekilde günde 4-5 kere siz elle besleme mamasıyla mutlaka takviye yapın ki hayvan güçlü bir gelişim sağlasın ve o hastalığı hızlı bir şekilde atlatsın diyelim. Bu videonun da sonuna geldik. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Diğer videolarda bu tip konulara yine değineceğiz. Yine bu tip konuları paylaşacağız. Ama videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Sizden yine sorularınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.